Efendim Cemil.
Günaydın yavrum.
Günaydın.
Bak ne diyeceğim. Baş başa şöyle güzel bir kahvaltı yapalım, ne dersin?
Çok isterdim ama işim başımdan aşkın. Restoranın mutfağında bir sürü problem çıktı. Onunla uğraşıyorum şu an.
Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun Sibel.
Yalan söylemiyorum Cemil. Şu an işimle uğraşıyorum.
Tabii tabii. O zaman iyi yürüyüşler sana.
Cemil. Alo. Kahretsin. Takip ettiriyor beni.
Nişanlım beni hiç tanımamış Jean-Claude. Birinin peşine adam takmak. Hiç benim tarzım değil.
Bana bak. O patronuna söyle. Bir dahakine böyle ucuz numaralara başvurursa polis çağırırım.
Ne diyorsunuz hanımefendi?
Ne patronu, manyak mısınız ya?
Gel köpek.
<laughs> Aferin oğlum köpüğü. Aferin sana. Sahibinin peşini sakın bırakma. Sakın.
Fırat. Bu ne güzel tesadüf.
Sibel. Ne haber köpük? Ne haber aslanım?
Türkiye'deki inşaat sektörünün gayri safi hasıla içindeki payının yaklaşık %30'lar civarında olduğu hepimizce malum.
トルコの建築業界は国民総生産の約3割を占めています。
海外からの投資の比率はどのぐらいですか？
Yabancı yatırımların oranı nedir?
%10 civarında. Ancak önümüzdeki sene bu oranın %3 civarında büyümesini bekliyoruz.
10%程度ですね。で、来年はその3%の上昇を見込んでいます。
Çok özür dilerim. Kısa bir ara vermek zorundayım. Nurhan Hanım, siz devam edin lütfen.
休養ができてしまったみたいで。
Ne yaptığını zannediyor bu gerizekalı karı?
Ben seninle konuşmak istiyorum. Cemil'le düşmanlığınızın çok eskiye dayandığını biliyorum. Senden nefret ediyor. Ama İnşallah benim de onunla aynı duyguları paylaştığımı düşünmüyorsundur Fırat.
Korkmana gerek yok Sibel. Bu onunla benim aramdaki bir mesele.
Aslında beni endişelendiren benden hoşlanmaman. Bu beni çok üzüyor.
Konuşma yanlış bir yere gitmeden ben kalkayım.
Lütfen. Ben bunu sana uzun zamandır söylemek istiyorum. Ben seni seviyorum.
Allah seni kahretsin. Aşağılık!
何かありましたか？どうしました？
Arabayı hemen ön kapıya getir. Hemen!
Senin gibi yakında evlenecek birinin böyle konuşması
Evet, böyle konuşması çok yanlış. Kabul ediyorum. Ben Cemil'i sevmiyorum. Ailem istediği için onunla nişanlandım. Hatta mecbur kaldım. Çünkü babam iflas etti. Ve Cemil'in babası bütün borçlarını kapatacaktı. Bunu idare edebilirim diye düşündüm. Ta ki sana aşık olana dek. Ve hiçbir şey umurumda değil. Bir an önce Cemil'den ayrılıp
yeter. Bunlar boş hayaller. Seni sevmiyorum. Sevemem de.
başka birini seviyorsun değil mi? Dün geceki kızı. O değil mi? Gel oğlum. Hadi. Dur köpek dur. Dur oğlum.
Cemil. Cemil hoş geldin. Niye geldin haber vermedin?
Ulan sen ne şerefsiz bir kadınmışsın.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Can düşmanıma aşkını ilan eden nişanlıma haddini bildiriyorum.
Bana bak. Kime aşık olacağımı sana sormayacağım, tamam mı? Sadece sana aşık değilim, tamam mı? Hı. Bunu bil. Yeter.
Öyle mi?
Öyle.
Demek bana aşık değilsin. Senin sahibin benim. Senin o pısırık babanın da sahibi benim. Bütün ailenin sahibi benim. Bana olan borçlarınızı bir düşün istersen. Bir yüzük atmakla bitecek mi sandın? Bitiremezsin. Ben bitti demeden bitmez. Sana olan aşkım yüzünden bütün terbiyesizliklerini görmezden geldim. Ama sen ne yaptın? Gittin, baş düşmanıma aşkını ilan ettin. Beni hiç tanımamışsın sevgilim. Sana belki mutluluğun resmini çizemem. Ama acının öyle bir heykelini dikerim ki şaşar kalırsın. Şimdi bu yüzüğü parmağına takacaksın. Ve ben istediğim sürece benim olacaksın. Ve şu içeride havlayan köpeğin gibi kim olduğunu asla unutmayacaksın.